Bugün sizlere birbirinden zorlu fark bulmacaları hazırladık. Bakalım toplamda kaç resimdeki farklı olanı bulabileceksin? İlk resmimizde Genç Titanlar çizgi dizisinden Robin karakteri yer almakta. İlk başta tıpatıp benzeyen bu resimde tek fark nerede? Hazırsan süren başladı. İki resim arasında bulunan tek fark Robin'in giydiği pantolonun rengidir. Sırada diğer bir süper kahraman olan Batman bulunmakta. Bakalım kimler verdiğimiz süre içerisinde bu iki resim arasındaki farkı bulabilecek. Batman'in pelerini iki resim arasında bulunan tek fark olarak dikkat çekmekte. Buzlar Kraliçesi çizgi filminden alınmış bu resimde sizden yine tek farkı bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler en kısa sürede bu farkı bulabilecek? İki resim arasındaki tek fark prensin giydiği kıyafette bulunmakta. Bu resimde ise Buzlar Kraliçesi filmindeki prenses yer almakta. Sadece en keskin gözlerin ilk bakışta fark edebildiği bu farkı bulabilir misin? İki resim arasındaki tek farkı senin için gösterdik. Bu seferki görüntü ise Oyuncak Hikayesi filmine ait. Sevimli canavarın yer aldığı bu resimdeki farkı bulman için süren başladı. İstersen videoyu durdurarak resmi daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsin. Oyuncak Hikayesi filminde bulunan bu karakterin gözleri her iki resimde de farklıdır. Sıradaki iki resim arasındaki tek farksa hemen göze çarpmakta ve eminiz siz o farkı buldunuz bile. Süremiz başladı. İki resim arasında bulunan tek fark arkadaki bulutlar. Winnie the Pooh çizgi dizisinden alınmış olan bu resimdeki tek fark nerede bulunmakta? Hazırsan süren başlıyor.
İki resim arasındaki tek fark sevimli kaplanın üzerinde bulunan çizgiler. Sırada Sünger Bob çizgi dizisinden alınmış iki resim bulunmakta. Bakalım en kısa sürede kimler bu iki resim arasındaki farkı bulabilecek? İki resim arasındaki tek fark su kovasının üzerindeki kırmızı çizgi. Bu resimse Canavarlar çizgi filminden alınmıştır. Peki Canavarlar filminden alınan bu resimdeki tek fark nerede? İki resim arasındaki tek fark arkada bulunan kapının üzerinde. Peki bu iki resim arasındaki tek farkı bakalım kimler bulacak? Size verdiğimiz süre başladı. İki resim arasındaki tek fark telefonun üzerinde bulunmakta. Hadi biraz gözlerinizi yoralım. Sizce bu iki resim arasındaki tek fark nerede bulunmakta? İki resim arasında bulunan tek fark küçük kızın saçında bulunan tokada yer almakta. Bugs Bunny çizgi filminden alınmış olan bu iki resim arasında da küçük bir fark dikkat çekmekte. Peki bu tek fark nerede bulunuyor? İlk resimde kadının baş parmağı varken ikinci fotoğrafta kadının baş parmağı yoktur. Rick and Morty çizgi dizisinden alınmış bu iki resim arasında da küçük bir fark belirmekte. Bu farkı bulman için süren başladı. Duvardaki tablo iki resim arasında bulunan tek fark olarak dikkat çekmekte. Sırada başka bir animasyon dizisi olan Simpsonlardan alınmış bir resim bulunmakta. İlk başlarda tıpatıp benzeyen bu iki resim arasındaki tek fark nerede bulunmakta?
Bart Simpson'ın ayakkabıları iki resim arasındaki tek fark olarak görülmekte. Sırada tekrar Oyuncaklar çizgi filminden alınmış bir resim var. İlk bakışta birçok insan tarafından fark edilen bu kolay fark sence nerede? İki resim arasındaki tek fark şapkaların üzerinde yazan harflerde bulunmakta. Bir önceki resmin aksine bu resim seni zorlayacak. Sünger Bob çizgi dizisinden alınmış bu resimde tek fark nerede bulunmakta? İki resim arasındaki tek fark Patrick'in karakterinin şortunun renginde bulunmaktaydı. Peki sıradaki resimler arasındaki farkı bulabilecek misiniz? Farkı bulmanız için size verdiğimiz süre başladı. İsterseniz videoyu durdurup resimlere dikkatlice bakabilirsiniz. Küçük kızın kırmızı tokası iki resim arasındaki tek fark olarak göze çarpmakta. Peki bu iki resim arasındaki tek fark nerede? Eminiz keskin gözleriniz varsa iki resim arasındaki farkı hemen buldunuz. İki resim arasında bulunan tek fark Fred Çakmaktaş'ın kıyafetinde yer almaktaydı. Peki Powerpuff Girls çizgi dizisinden alınmış olan bu resimdeki tek fark nerede bulunmakta? İki resim arasındaki tek fark şapkadaki delikte bulunmaktaydı. İlk bakışta tıpatıp birbirine benzeyen bu iki resim arasında da yine bir fark bulunmakta. Peki ama nerede? İki resim arasında bulunan tek fark kaplanın kuyruğu. Sıradaki kedi resimlerinde senin için gizlediğimiz bir fark bulunmakta. Bu gizlenmiş farkı bulman için sana verdiğimiz süre başladı.
İlk resimde kedinin kaşları varken ikinci resimde yoktur. Yine Canavarlar çizgi filminden alınmış bir resim var. Bakalım bu zorlu farkı kaç saniye içinde bulabileceksin? Arkadaki dolapta bulunan sayılar iki resim arasındaki tek fark. Sıradaki iki resim arasındaki tek farksa hemen göze çarpmakta ve eminiz siz o farkı buldunuz bile. İki resim arasında bulunan farkı senin için gösterdik. Sırada yüz bir Dalmaçyalı çizgi filminden alınmış bir resim bulunmakta. Sevimli köpeklerin yer aldığı bu iki resim arasındaki tek farkı bulman için sana verdiğimiz süre başladı. İki resim arasındaki tek fark soldaki köpeğin tasmasında bulunmaktaydı. Geldik son sorumuza. Sizce bu iki resim arasındaki tek fark nerede bulunmakta? Bulduğunuz cevapları bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Ayrıca kaç tane fark bulduğunuzu da bize mutlaka yazın. Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.